Take the L.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir çekilişte karşınızdayım. Arkadaşlar yine bir hesap çekilişimiz var. Hesapta Akıncı Bo var, sıfır kupa. Piper var, seviye üç sıfır kupa. Genie var, seviye iki sıfır kupa. Arkadaşlar Shelly'nin full aksesuarları. Sonra Bunda full. Sonra bakıyorum. Rose'un da full. Barley'inki de full. Böyle arkadaşlar hesap yani. bin iki yüz otuz beş altın var, yirmi iki elmas var, iki yüz yıldız puanı var. Mesaj gelmiş kulüpten. Evet tamam. Kulüp, kulübümdür. Kulüp arkadaşlar The Only Alpha, yani benim şu anda resmi kulübüm. Başkan benim gördüğünüz gibi. Şu anda bu kadar üye var. Kesinlikle sizi beklerim arkadaşlar. üç bin yüz elli kupa arkadaşlar. Görevleri çok fazla yani. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Görevler arkadaşlar bir sürü var yani. Özel görev de var. Böyle arkadaşlar bir sürü yani. Yani Brawl Pass'ler de var. Şu anda haritası olmayanlar da var. Böyle arkadaşlar. Modları ise Knockout böyle işte. Oha çok fazla görev var arkadaşlar. Bunu bence hızlı yapmalıyız. Ben birazcık kasarım belki, bilmiyorum ya da hiç girmem. Neyse arkadaşlar, yavaş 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 videomuzun sonuna gelip hepinize görüşmek üzere, bay bay.
Do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.